سلام به همگی. Herkese merhaba. Şima ile Farsça sayfama hoş geldiniz. Bu video yine bir soru cevap videosudur. Farsça yazı yazma tekniği ile ilgili. Farsça alfabesini biliyoruz ve biliyoruz ki bazı harflerin çeşitleri birden fazladır. Mesela T harfi ve bu da T harfi. İkisinde de T sesi duyuyoruz ama yazılışı farklıdır. Peki bunu nereden anlayacağız? İlk önce şunu söylemem gerekiyor. Biraz zordur ama bazı harfleri kodlayarak daha rahat aklımızda tutabiliriz. Örneğin A harfi için A, mesela A bakolah diyoruz. Şunu kolah olarak, yani şapkası, şapkalı A kodlayabiliriz. Şapkalı A ya da T harfi için mesela şu T harfinin iki tane noktası var. T do nokta, T do nokta, iki noktalı T. S harfi için mesela şu üç tane noktası var ve Süreyya kelimesi, Sorayya kelimesini şu S ile yazıyoruz. Mesela S Sorayya, Süreyya'nın S'si. H harfi için H, Hole'nin H'si, H, Hole, havlu, H, Hole ya da H, Cimi, H, Cimi. Burada görüyoruz şu H harfi C harfi gibi yazılıyor. O yüzden H, C. C harfine benzeyen H oluyor. H, Cimi. Bir tane başka S harfi var. S, S, sabun. Sabunun S'si. S, sabun. Ta ki T sesi duyuyoruz. Ta ya da T destedar. T destedar. Saplı T. Şurasını, sapını düşünsek saplı T.
Ya da şu G için G ya iki noktalı görüyoruz noktalarını. İki noktalı G ya da G qaşoq, G qaşoq diyebiliriz, kodlayabiliriz. G do nokta ya da G qaşoq, iki noktalı G. Baştan anlatıyorum. Şapkalı A, A ba kolah, T do nokta, iki noktalı T, S Soraya, S Soraya, Süreyya'nın S'si, H hole ya da H cimi, S sabun, S sabun, sabunun sesi, T destedar, T destedar, saplı T, G do nokta, G do nokta ya da G qaşoq, G qaşoq, iki noktalı G. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Yine de sormak istediğiniz bir şey varsa yazın bana lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoda nigahdar.